Siyonist İsrail rejimi yedi Ekim'den bu yana Gazze'de insanlık tarihinin en korkunç soykırımını gerçekleştiriyor. kırk bin kardeşimizi alçakça katletti. yüz binden fazla kardeşimiz de yaralı. Gazze şeridinde ayakta kalmış tek bir şehir, tek bir mahalle kalmadı. İnsanların sığınabilecekleri tek güvenli bir nokta bile yok. Gazze'de daracık bir anala, alana hapsedilmiş üç milyon insan bütün insanlığın sessiz bakışları arasında yaşanan soykırımda çaresizce sıranın kendilerine gelmesini beklemektedir. Mazlum ve masumlar faşist A B D'nin Siyonistlere verdiği silahlarla havadan, karadan, denizden bombalıyor. Ağızlarından insan hakları sözünü düşürmeyen İngiltere, Fransa, Almanya gibi ülkeler soykırıma açık destek veriyor.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا تشعرون.
لله تعالى الفاتحة.